Ve Sibyl'e ne olduğunu artık öğrenme vakti. Let's go diyorum.
Hadi bak.
Tekrar cehennemin dibine indik. Logomuz burada.
Illuminati'ciler bunlar abi.
Burada da var logo. Duvarda. Dur lan. Oynaşma.
Geldi yine tipini. Bu arada bunda hiç ölürken şey de yok yani. Animasyon değişmesi falan da yok. Fark edemiyorsun.
Feride mi? Nereye geldim lan ben?
Evet.
Bir ses de çıkarmıyor ki.
Çıkarıyor, tam böyle ölürken çıkarıyor.
Aa falan yapıyor.
Ha. Evet,
Oha.
Yarışlar başladı.
başladık yine.
Bu arada Can.
G5'in biri geçti gene.
Abi mekanlar dehşet korkunç ya.
Ortama bak.
99 yılında bunu oynuyorsun kardeşim. Kafayı yersin ya.
Diğerleri de Mario oynuyor.
Kafayı yersin ya.
Hadi hocam. Aa, bunları kullanıyordu değil mi? Onu dediydin.
Evet. Nereye gidiyoruz bu arada?
Sen ne oynuyorsun? Valorant oynuyorsun. Amına puh.
Böyle gideceğiz. Allah! Nasıl yapıştın lan öyle, dur.
O ses neydi lan?
Nasıl bir yapışma lan o?
Can.
Dur. Abi kafayı yiyorum, ne oluyor? Eyvah. Gidemiyoruz buradan. Ha, gidiyormuşuz. <laughs> Güzel.
<laughs> GOT.
Dur. Gördüğünüz gibi atlı karınca var.
Aa, Resident Evil oldu.
Mesela atlı karıncalara niye atlı karınca diyorlar?
Allah.
Karınca ne alaka?
Laf olsun, torba da olsun. Millet eğlensin.
Evet.
Maydanoz olsun. Şekerleme olsun.
Allah.
Al işte.
Sese bak.
Geldi korkunç şeyler.
Fıtıt.
Ah, çocuklar da geldi.
Vay.
Aman hocam. Peki
Çocuğa el kalkmaz.
<laughs>
Luna Park'a geldik ve Luna Park'ta bu çocuk yaratıkların olması. İşte budur abiciğim.
Detaya bak abicim ya.
Detaya bak ya. Ne düşünmüşler oğlum.
Hadi gir sola.
Detaya bak. Wow.
Kafayı yedim ya. Oğlum oyun ne kastı lan şu an.
Ne kasması lan?
Gidiyor.
Bizde bir şey yok.
Ben ne kasma oldu nedense.
Görüyorsunuz PS1 oyunu kasıyor arkadaşlar.
O yüzden Capture Card verin. Normal PS1'den oynayalım.
Allah oynar.
PS3'ten oynayalım.
Bakayım.
Gir gir gir.
Dur seni bir yok edeyim ya.
Fıt fıt yapalım. Çocuğa el kalkmaz da abi.
Aha, aha.
O ölmedi yani.
Ne yapıyorum? Hiçbir şey göremiyorum oğlum. Ha, öldü.
Onlara mı binecektin? Gir içeri.
Girebiliyor mu? Ne oluyor şu an? Göremiyorum ki. Girmiyor herhalde buraya.
Girmiyor.
Dur şöyle gidelim. Abi detaylar ya.
Kamera biraz daha zorlasa.
Dur haritamız yok. Ha, şurada save var. Ötme lan arkada.
Dondurma al. Dondurma al, dondurma al.
Dur alayım. Yedim abi. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi kötü şeyler olacak ya.
Fıt fıt. Göreceğiz bakalım neler olacak.
Kötü şeyler olacak ve ben orada ne yapacağımızı tam olarak hatırlamıyorum.
Aha burada.
Ben sana söylerim.
Ve hazır mıyız?
Ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk onu?
Bak şimdi.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ha, tamam. Siz de heyecanlandırıyorsunuz ya. CGI giriyor, bir şey olmuyor.
Ben geçtiğim zannettim.
Ne oldu lan?
Yatıyor lan. Ha oturuyor.
Bir şey olmadı. Sibilim ne oldu ya? Aşkito.
Tekerlekli sandalye mi lan bu?
Tekerlekli bir de.
Ha. Abi gözlere bak. O siktir. Sibil sen de mi ya?
Şeytan oldu.
Aman hoca.
Hoca ne oluyor?
Aman hoca.
<laughs>
Allah. Yapma hoca.
Allah.
Şimdi.
Git dibine gir. Kanlı bir şey aldık ya.
Bununla.
Onu kullan.
Evet kapışıyoruz normalde ama kapışmasak da oluyor.
Aç.
Kullanayım. Bir dakika.
Tam hatırlamıyorum ama böyle bir şey olması lazım.
Dur önce can.
Canın can bas, can bas. İpi
Tamam.
Evet.
suyu iç.
Al ulan.
<laughs>
Tamam. Bunu normalde öldürebiliyoruz. Öldürünce sonu değişiyor.
Ben öldürmüştüm.
Bak.
İçindeki demon çıktı.
R4 olmuştur.
Burayı terk et.
O zaten ölmedi mi lan?
Sybil!
Ananı sikeyim.
Wake up! Snap out of it! Sybil!
R4 olmuştur.
Harry, what happened?
What happened? Ne oldu?
Shh, don't talk.
Oyun oldu oğlum.
I'll take care of you.
Şimdi sırtımızda taşıyoruz.
Harry, why did they take your daughter?
Yo. Sırtta ama gözükmüyor oğlum bir şey.
Şimdi ne diyor?
Why her?
Neden onu kızını kaçırdılar? Neden o?
I'm not sure myself.
Ben ne bileyim.
Ben de emin değilim.
But, you know, Cheryl isn't my biological daughter.
O benim gerçek
Kan bağı
I actually haven't told
kızım değil.
yok yani.
her yet.
Ona daha söylemedim.
She probably already knows anyway, though.
Belki biliyordur.
Nasıl biliyordur?
We found her abandoned on the side of the highway.
Yolun kenarında onu terk edilmiş bulduk.
Nobody knew where she came from.
Ne yapayım atayım mı demiş biri.
Camide buldum.
Kimse nerede geldiğini bilmiyordu.
We didn't have any kids of our own.
Bizim de çocuğumuz da yoktu.
My wife was sick,
Karım hastaydı.
and it didn't look like she was getting any better.
İyi olacak gibi de değildi.
İyi de olmuyordu.
So we took Cheryl in.
Biz de aldık onu.
Ne alaka?
So it's place.
İşte anlatıyor.
Ya çocuk bakak işte diye yani.
There might be some connection between Cheryl and this town.
Cheryl ve bu kasabanın bir bağlantısı olmalı.
So what do you do now?
Oğlum bunlar yürüyor mu lan?
Kill the God.
Yeah.
Cheryl is my daughter. I will save her no matter what.
Cheryl benim kızım. Onu kurtaracağım. İşte baba gibi baba kardeşim. Kan bağı yok.
Ne olursa olsun.
Bir şey yok. Ama adam işte bak.
Ağladım hoca.
Kızım diyor ve neler yapıyor.
Şimdi baba kız deyince aklıma şey geldi. PlayStation 3 emülatöründe Nier açar mı lan?
Ha.
Aha.
Bunlar remaster'ı geliyor zaten.
Gelmeden çekerdik.
I figured you'd show.
Alessa.
Hold it right there.
Orada dur.
Dur lan.
I don't know who you are or what you're trying to do, and I don't care.
Çok sakin konuşuyor. Kim olduğunu, ne yapman, yani ne yaptığını bilmiyorum.
Just one thing. Let Cheryl go.
Fuck you.
That's all I ask.
Cheryl'ı bırak diyeceğim tek bu.
Yok olacak bir şey olur. Ne?
Allah.
Aa ne oldu lan?
Ne vuruyorsun be?
Bu Alessa'nın da işte böyle süper güçleri var.
Damn!
Kurşun sıktı sandım amına koyayım.
Ben de.
<laughs> Ben de.
Bu ne la o?
What is this?
Ne oluyor?
Allah.
Allahümme.
Memati.
Aç.
Buradan sonra daha oynamıyor muyduk ya?
Oynuyordum tabii.
Oynuyoruz daha var.
Daha puzzle'lar falan bile var.
Ne vuruyorsun?
Allah.
Öldür oğlum şunu.
Where's Cheryl?
Bunun da indi.
Cheryl nerede?
Give me back my daughter.
Kızımı bana geri ver. Ve Dahlia geldi.
We meet at last, Alessa.
Dahlia Gillespie? Where's Cheryl? Where is she?
Alessa, this is the end of your little game.
Küçük oyununun sonu geldi.
Mama?
Anne diyor.
Ana.
Could she be...
Bu anne
Annesiymiş. Dahlia annesiymiş resmen.
You've been a ghastly little pest, haven't you, Alessa? I was careless, thinking you couldn't escape from our spell. But Mommy didn't know how much you'd grown. That's why I couldn't catch you all by myself. But what a pity, yes?
Ee,
Now you're half indebted to this man for his help.
Hey, what are you talking about?
Ne diyorsun lan sen diyor.
Alessa, my dear little girl, there is one thing left I need you to do for me.
No! Get away from me!
Git başımdan.
Ha.
Bad girl. Everything is ready. Let's go home now. Mm-hmm.
Ya şimdi
Allah. Ne? Senin sesle bir şeyler oluyor yine.
What's going on here?
yine ne var?
Çınlıyor, çınlıyor.
Al işte.
çın çın. Şimdi asıl kötü teyzeymiş.
Şu an
Çınlıyor.
hala.
Evet.
Aha.
Ve aha. <laughs> Uyanışa bak.
Düzeldi mi lan?
Düzelmez.
Bakışa bak.
Kendin dinleyemiyor musun sesini sen? Discord'dan dinlesene.
Harry.
Lisa. What happened? Where's Alessa and Dahlia?
Harry, listen. Something you said before has been bothering me. I just can't get it out of my head.
Önceden dediğim bir şey beni şey yaptı dedi. Kafam karıştırdı.
What is it, Lisa?
Kafamdan çıkmıyor. Nedir Lisa?
So I went to look in the basement,
Gittim basement'a baktım.
even though I was scared as hell.
Ne kadar korksam bile.
Like you said, there were these creepy rooms.
Ürkünç, senin dediğin gibi ürkünç odalar vardı.
Nothing really unusual down there.
Ama aşağıda öyle garip bir şey yoktu.
But while I was down there, I got this weird feeling.
Ama aşağıdayken garip bir his vardı. Şimdi.
Like I'd been there before.
Sanki daha önce oradaymışım gibi.
Like something happened there. But I can't quite remember somehow.
Bir şey olmuş gibi ama hatırlamıyorum.
What was it?
Neydi?
Harry, help me.
Her aldı ben.
I'm so scared. I can't take this.
Artık dayanamıyorum, çok korktum.
It's only a temporary thing.
Sadece bir anlık bir şey.
You're in shock from when you were knocked out. Don't fret about it.
Bayıldığında şoka girmiş olmalısın.
You'll remember after a while.
No.
Aha başlıyor.
You don't understand.
Şu an bir şey yok bende.
Anlamıyorsun lan.
Wait! Where do you think you're going?
Aa gitti lan.
Nereye gidiyor? Damn. What was that?
Aha.
Aha, basement'tan sesler geliyor.
Aa, basement'ı.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Yine geldik buraya.
Bak şimdi.
Yine sensin.
Olacak şeyler. Save al. Söylemeyeyim şimdi.
Dur dur.
O efsane cutscene girmiyor mu artık?
Nowhere bak.
Girecek.
Acaba?
Nowhere'deyiz abi.
Acaba hastanede miyiz?
Yalnız gök gürültü sesleri geliyor.
Ha. Fıt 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 fıt.
Ne oluyor abi? Bak kameraya bak, ne oldu kamera?
Ah,
Görüyor musun?
Ha.
Titriyor böyle. Abi ne yaptınız siz ya? Aklımı kaçıracağım.
Adamın kafası da titriyor.
acaba hastane mi burası?
Gel hocam.
I'm being summoned.
Çağrıldım.
What happened in this town?
Bu kasabada ne
Ne oldu lan bu?
What could be making things like this?
oluyor oğlum?
I have a feeling if I take the elevator down, I'll find it.
Ne yapıyor bunlar böyle?
Hadi bakayım hoca.
Ve içeri girer.
Cheryl. Cheryl.
To be continued.
Ne bu Cheryl takıntısı abi?
Ve adam öldürür.
Bu Harry'deki.
TBT.
Peki o zaman size şöyle bir anekdot paylaşayım.
Kızı.
Paylaş bak.
Bu Harry abimizin ve... Dur nereye geldik? Aa bir dakika. Çıkmıyor diyor, tamam. Harry abimizin ismi nereden gelmektedir? Nereye göndermedir?
Harry Potter.
Evet çok doğru.
Mason olan.
Harry Mason ve Cheryl'ın hikayesi esin kaynağı nedir?
Nedir?
Filmden mi? Neyden?
Ne oluyor oğlum? Az siktir.
Aa.
Şimdi Lolita diye bir şey var.
Girdi hoca.
Kitap var. Ve film var. Şeyle alakalı.
Aa, o şey filmi.
Ne filmi?
Fransız filmi mi?
Yok yok. İşte o kitapta ve filmde şey anlatılıyor.
He.
İşte oha bak nereye geldik. 15 yaşındaki kız, kitapta 12 yaşında, filmde 15 yaşında bir kızla 50 yaşlardaki bir adamın işte aşkı maşkı bir şeyleri anlatılıyor. Ve aslında bu Harry'nin ismi de başta o adamın ismi olacakmış. Kızının da ismi o kızın ismi olacakmış kitaptaki. Sonra değiştirmişler.
Şu saati bu arada.
Save alaydı.
Niye öyle bir şey yapmışlar hiçbir anlamadım yani. Böyle bir şey var.
Pedophile Gaming.
Şimdi bu adam sübyancı mı? O anlamına geliyor.
Yo öyle değil de. İşte öyle öyle yani. Şey, niye öyle bir isim koyacaklarmış ikisine de? Niye oraya bir gönderme var?
Saate tıkla saate. Bak saatte bir şey yok.
Ya tamam o zaman sübyancı yani adam bu kadar basit. Ama
Yok canım değildir.
Saatte bir şey var doğru.
Ben sanmıyorum da.
zaten bu Silent Hill ana karakterleri hep böyle garip marip yarrak mal mal karakterler. Ya biri sübyancı ya biri karısını dövüyor.
La yok ya.
Saçma sapan.
Sus bu ya. Kim karısını dövüyor amına? Natik geliyor ve bütün hayatımızı mahvetmeye devam ediyor.
Orada burası tam şey değil mi? Resident Evil ilk Resident Evil'lardaki gibi işte şu kapıya şu anahtar, şu kapıya şu anahtar değil mi?
He.
Hadi oğlum hadi kızım anahtarımı.
Şimdi ben buradaki bir puzzle'ı hemen söyleyeceğim. Bak senin dediğin yer bura.
Şey oluyor abi, sesin yani kötü senin.
Al işte.
Oradan oraya ışınlanıyoruz bak.
Aa bak bak oranın üstündekini oku. Şeyin masa masa. Bir tane var ya.
Ha burada mıydı lan o? Ha okey. Go home. Hırsız.
Oo, ben zaten evdeyim.
Düşüp geber. Yani bunu kime yazıyorlar? Alessa'nın masasına yazıyorlar. Sınıf deskine. İşte dediğim gibi yani. Niyeyse öyle bir şey yapmışlar. Sonra değiştirmişler falan filan. Garip yani. Bana ilginç geldi.
Japonlar FETÖ'cüdür. Tamam bunlarla o musluktaki şeyi sökeceksin anahtarı. Ta ilk kapılardan birine gideceksin. Fıt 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 fıt. Kapıda niye düğüt diye ses geliyor ya? Ora değil.
Neredeydi o? Şurada mıydı?
Ora açılmaz.
Yok.
Aa, bunda bir şey yapmayacağım mı oğlum? Kuşum kafeste. Bu. Burası.
Kuşum aydın abi.
Buna şimdi aha şu soldakini ver. Neydi la bunun ismi?
Pense.
Pense. Nasıl çeviriyorum bir göster bakayım.
Terledim ha. Of alan dalgası.
Dalga.
Burası mı? Yap. Ha.
Fale.
Pahelak şeyi alacağız bunun için.
Aa şunu dene.
Oy. Oğlum size çınlama mı geliyor? Bende öyle bir şey yok kayıtta mayıtta.
Şimdi düzeldi. Yok bu değil lan. Şeyi deneyeceğim. Gitme gitme, nereye git?
Dur o zaman.
Screwdriver deneyeceğim. Yani tornavida.
Yok olmuyor. Yanlış biliyorum.
Bence olur gibi lan.
Yanlış biliyorsun hoca.
Neyse.
Ha git.
Hadi git.
Burada ne var?
Buraya geldiğimiz yer.
Şuraya bir daha bir gidelim. Burada kaçırdığımız bir şey mi vardı?
Yok ya. Burada bir şey olamaz.
Yok daha bir şey yoktur.
Geri dön geri dön. Buradan aldık oğlum zaten. Var mı başka bir şey yok.
Yok oğlum başka bir şey yok.
Hay kodumunu.
Du.
Orada videoyu bitirdin mi lan sen?
Yo bitireyim aslında burada ya. Çok uzadı.
Ha.
Ha git.
Bunu ama kısa olur. Tamam.
Ay, olsa olsa 15 dakika olmuştur be.
Yok lan ne 15'te.
Yok.